Merhabalar arkadaşlar. Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün video değil de kullandığım tripodu göstermek istiyorum. Birkaç arkadaş vardı soran. Özellikle bir arkadaş var, sürekli soruyor. Sorusunu da yanıtsız bırakmamış olayım. Kullandığım tripod bu arkadaşlar. Uzunca bir kablosu var. Sert bir kablosu var. İstediğiniz yöne doğru bükebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şunu bir yere mandalını takıyorsunuz. Mesela ben şöyle sehpanın kenarına takıyorum. Hemen takabilirsem tek elimle. Şöyle sehpanın kenarına bunu tutturuyorum arkadaşlar. Şuraya da bakın, şu bu taraftaki mandal da açılıp kapanıyor. Şu açılan kısmına da telefonu tutturuyorum. Kablosu da sert olduğu için bakın yani tek elimle falan bükemiyorum. Bayağı sert, güzel, dayanıklı bir kablosu var. İstediğim yöne doğru ayarlayıp, istediğim yüksekliğe, açıya doğru ayarlayıp çekiyorum. Yani ben en çok bu tripodda rahat ettim. Bir tane daha var ama onu pek kullanmadım. Daha doğrusu neredeyse hiç kullanmadım sayılır. Yine onu da göstereyim bundan sonra ama bana göre en güzel bu. En rahat kullanımı olan, özellikle iğne oyası çekerken en güzeli bu. Kablosu da sert olduğu için hani yine görerek alacaksanız bir bakın, bazılarının kablosu bu kadar sert olmuyor, yumuşak oluyormuş. O da telefonu tutmuyor yani. Aşağıya indirebiliyor. Böyle dayanıklı bir şey olması lazım. Mandallarına falan bakın böyle hani düzgün bir şey olsun almışken ama hem en uygun fiyat olarak hem de video çekmek için en iyi olan tripod bana göre bu. İkincisi de şu arkadaşlar. Şunu bir kenarıya alayım. Bakın bu da ışıklı ama ışığını ben hiç kullanmadım. Yani yine bir gölgelenme oluyor. Benim için en güzel ışık gün ışığında, yani ışığın en güzel aldığı yerde video çekmek. Güzel, tam gün ışığının en aydınlık olduğu zamanlarda ışığın en iyi olduğu yerde cam kenarı gibi buralarda video çekmek. Bunun şöyle bir kablosu var işte. Bunu adaptöre takıp ışığını yakabiliyorsunuz böyle. Eğer eviniz çok karanlıksa falan iyi olabilir. Benim evim aydınlık olduğu için, ışık alan yer bol olduğu için gerek duymadım ben. Aynı bunun da şu mandaldan bir yere tutturup şurasına da telefonu takıyorsunuz. Bakın şurası şöyle genişliyor, açılıp kapanıyor. Ama bundaki tek sıkıntı, aslında bunu da kullanırım ama şu kablosu kısa. Belki farklı işlerde olabilir ama iğne oyasında olmadı. Bana uymadı yani. Ben istediğim gibi ayarlayamadım. Telefonu böyle önüme sağıma soluma nereye koyduysam olmadı. Diğerinde daha rahat ettim. Yani almak isterseniz bunlar var arkadaşlar. Ama benim tavsiyem kesinlikle şu. Birinci gösterdiğim.
Özellikle iğne oyasında böyle tam nereye tutturursanız tutturun güzel duruyor. Telefonu da istediğiniz yere kablosu uzun olduğu için çekebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. İnternet üzerinden almıştım ben. Her yerde de satılıyordur. Çünkü en basit versiyonu bu zaten tripodun. Her yerde bulabilirsiniz. Şöyle uzaktan da göstermiş olayım. Böyle arkadaşlar. Umarım isteyenlere yardımcı olmuşumdur. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler.